twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Herkese ama herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ve biz bugün yine yollara düştük arkadaşlar. Ee, iş güç derken biraz ara verdik gezme işine. Temmuz geldi ve hala e, adam akıllı bir yere gidebilmiş değiliz ama en azından dedik e, Trakya'yı gezelim. Bugün Şarköy gezisi yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Daha önce birçok kez geldim, geçtim ama transit geçtim. Hiçbir zaman böyle gezme fırsatım olmadı. Bugün ben de ilk defa sizlerle birlikte burayı gezmiş olacağım. Köylerini gezeceğiz, sahillerini gezeceğiz. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Şimdi Uçmakdere'ye geldik. İlk rotamız bugün burası. Ee, şöyle güzel bir yer bulduk. Güzel bir manzara eşliğinde kahvaltımızı yapıyoruz. Öncelikle size etrafı göstermek istiyorum. İnanılmaz keyifli bir yol, manzara. Bu şekilde Şarköy'e doğru devam edeceğiz geze geze. Şimdi burada durduk. Burada enteresan bir yer vardı. Onu sizlere göstermek istiyorum ama belki bilenler bilir. Burada, gerçi şurayı sökmüşler. Burada kendini e, tüfekle vuran, intihar eden genç diye bir şey yazıyor. Böyle mezar taşı gibi bir şey yapmışlar ama o yazıyı sökmüşler şimdi. E, bu çok enteresan, ilginç gelmişti bana ama bunun mantığı nedir? Yani neden buraya bunu yazma gereği duymuşlar? E, açıkçası anlayamadım ve şimdi de o yazıyı sökmüşler. Geçen geldiğimde öyle bir yazı vardı burada. İlginç gelmişti, göstermek istedim. Yani mezar taşı değil, sadece böyle bilinçlen, yani bilgilendirmek amaçlı konulmuş herhalde ama bir insan neden intihar ettiği şeyin e, yazısını buraya koymak ister, onu anlamış değilim. Şimdi sizi güzel manzarayla, şimdi de sizi güzel manzarayla baş başa bırakıyorum.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Şimdi çok güzel bir noktaya geldik arkadaşlar. Eğer burada e, ekstrem spor yapmak isterseniz yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Şimdi biz sahile indik. Yani Ganos Dağı'nın aşağısına geldik. İsterseniz burada kamp yapabileceğiniz ücretsiz alan bulunmakta. Şöyle bir etrafı size göstereyim. Bu şekilde. İsterseniz burada ücretsiz bir şekilde kamp yapabilirsiniz. İsterseniz de yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Yamaç paraşütü tam şu tepeden, şöyle gösterebilirsiniz. Tam şu tepeden atlıyorsunuz ve bu alana gelip burada son noktayı koyuyorsunuz. Ee, şu anda hava rüzgarlı. Normalde bayağı bir kalabalık oluyor burası. Hatta geçen sene e, rekor kırmış yamaç paraşütü yapanların sayısı bakımından. Ee, böyle bir yer. Hatta biraz da denizini de göstereyim. Sen denize girmek isterseniz. Deniz oldukça taşlı. En azından şu an kumsal yok. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle bayağı taşlık alan. Şöyle sahile, denizin kenarına doğru gelelim. Evet, denizi de bu şekilde arkadaşlar. Hani girmek isterseniz evet, serinlemek için girilebilir. Çok temiz mi derseniz kirli de değil, temiz de değil. En azından görünen şu anda o şekilde. Tabii Ege'ye doğru gittikçe bu deniz daha da temizleniyor. Ama dediğim gibi serinlemek isterseniz girebilirsiniz. Burayı sizlere göstermek isterim. Yani burada yapabileceğiniz aktiviteler de bulunuyor. İsterseniz A T V kiralayıp o şekilde de burayı gezebilirsiniz. Yolda birçok yerde çünkü A T V kiralanır diye e, tabelalar asmışlar. O numarayı arayıp e, siz de buranın tadını A T V ile çıkartabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum. İsterseniz buraya geldiğinizde konaklayabileceğiniz birçok yer mevcut. İsterseniz otellerde konaklayabilirsiniz. Birçok otel bulunmakta yine aynı şekilde. Ya da bungalov tarzı yerlerde kalabilirsiniz. Bir de böyle konteynerden çok güzel yerler yapmışlar. Tam tepelerde, yamaçlarda böyle harika manzara seyredebileceğiniz yerlerde de konaklayabilirsiniz. Sahili bu şekilde geniş bir açıdan göstermek istiyorum şimdi sizlere. Şu an Temmuz. Ee, normalde kampçıların olduğu, çadır kuranların, işte karavanla gelenlerin e, mekanı burası ama hava herhalde sıcak olduğu için e, bugün ya da bu mevsimlerde e, kimse yok. Ama bahar aylarında burası kalabalık. Onu söyleyebilirim. Daha önce gelmiştim çünkü. Nisan, Mayıs gibi buralar kalabalık oluyor. Etrafta bunun gibi birçok ağaç var. Şimdi dediğim gibi onları göstereceğim. Hatta şurada varmış, onu kesmişler. Şöyle ufak bir su akıyor. Evler burada. Şimdi bu yolu takip ederek aşağıya doğru ineceğiz bakalım.
Şimdi o diğer büyük ağaca geldik. İnanılmaz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ya videoda heybeti ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçekten devasa. Şimdi ağacın ne kadar büyük olduğunu göstermek için yanına geldim ama şuraya geçebilir miyim? Hatta şöyle geçebilirsem çok daha iyi olacak. Şu ağacın büyüklüğüne bakın. İnanılmaz büyük, devasa bir şey ya. Şimdi Hoşköy'den çıktık, Mürefte'ye doğru devam ediyoruz ama Mürefte'nin limanına geldik. Burada bir soğuk bir şeyler içeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Hoşköy'ü size çok fazla gösteremedim. Şimdi dönüşte tekrardan aynı yolu geri döneceğiz ve o zaman e, göstermek istediğim bir yer. Orayı bulamadım ilk başta. O yüzden çekemedim. Ama dönüşte orayı çekmeyi planlıyorum. E, tarihi bir deniz feneri var. Oraya çıkılabiliyor mu bilmiyorum. Şimdi yolumun üstünde gördüm orayı. Dönüşte tekrardan çekim yapacağım. Şöyle bir fenere geldik. Limanın olduğu yerde. Şimdi burada biraz e, soğuk bir şeyler içelim. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Dediğim gibi Şarköy'e doğru devam ediyoruz. Şimdi yolumuzun üstünde Mürefte kaldı. Mürefte'yi de sizlere gösteririm. Ee, daha çok burası tabi yazın sezon başladığında yerli turistin geldiği, daha doğrusu yazlıkçıların geldiği, turist de demeyelim de. E, çünkü denizi böyle çok girilebilir değil. O yüzden çok fazla böyle günübirlik turistler, turist de gelmiyor. E, ama dediğim gibi yazlıkçıların olduğu bir yer burası.
Evet dostlar, şimdi Şarköy'e gelmiş bulunmaktayız. Ee, burada sahilde ufak bir yürüyüş yapıyoruz. Etrafı geziyoruz. Şimdi ilk gözüme çarpan şöyle bir şey var. Burası galiba emeklilerin yeri. Ee, daha çok böyle elli yaş üstü insan e, çok fazla gördüm burada. İlk dikkatimi çeken o oldu. Ya da şu anda hava çok sıcak. Belki gençler e, dışarı çıkmıyordur. Akşam üzeri daha hareket, hareketli oluyordur büyük bir ihtimal. Çünkü baktığımda çarşı da kapalı. Böyle hediyelik eşya satan yerler, yiyecek içecek e, satan yerler, sahildeki yerler kapalı. Büyük de akşam üzeri hepsi açılıyordur. Daha kalabalıktır. Ama şu anda çok sessiz ve sakin bir yer. Hoşuma gitti. Gezmesi keyifli oluyor. Biraz sıcak olsa da. E, onun haricinde her şey güzel. Şu karşıda kayalıkların üstüne bir heykel yapmışlar. Oraya kadar gitmeyeceğim ama şöyle bir etrafı size gösterebilirim. Şimdi Şarköy'ün ara sokaklarında gezerken dikkatimi enteresan bir şey çekti. Her evin camından bir çöp kovası sarkıtılmış iple aşağıya doğru. Ee, ve çöpler öyle asılı bir şekilde duruyor. Çok ilginç geldi. Ee, bir iki tane çektim videosunu, göstereyim onları size. Ee, dediğim gibi farklı geldi yani. Daha önce görmediğim bir şey. Eski bir yerleşim yeri. O eski apartmanların arasında gezerken e, o rutubet kokusunu hissedebiliyorsunuz. Güzel, şirin bir yer. Hoşuma gitti. Sessiz, sakin de şu anda. Ee, gezmeye devam ediyoruz bakalım.
Sizlere biraz Şarköy hakkında bilgi vermek istiyorum. Şarköy'ün tarihi antik dönemlere kadar uzanmaktadır. Bölgede yapılan arkeolojik kazılar Şarköy'ün tarih öncesi çağlardan itibaren yerleşim gördüğünü göstermektedir. Antik Yunan, Roma ve Bizans dönemlerinde de önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu döneminde ise stratejik konumu nedeniyle önem kazanmıştır.
Şarköy, zengin kültürel mirası ve geleneksel yapısıyla tanınır. Bölgedeki halk tarım ve balıkçılıkla geçimini sağlamaktadır. Özellikle üzüm bağları ve şarap üretimiyle ünlüdür. Şarköy şarapları bölgenin en önemli tarımsal ürünlerinden biridir ve geniş bir ürüne sahiptir. Şarköy'de her yıl Bağ Bozumu Festivali yapılmaktadır. Eylül ayında düzenlenen bu festival üzüm hasadı ve şarap üretiminin kutlandığı renkli bir etkinliktir. Bir de Şarköy Deniz Festivali yapılmaktadır. Yaz aylarında düzenlenen bu festivalde deniz sporları yarışmaları, konserler ve çeşitli etkinlikler gerçekleştirilir. Şarköy'ün ekonomisi büyük ölçüde tarım ve turizme dayalıdır. Zeytin, üzüm, ayçiçeği ve çeşitli sebzeler yetiştirilir. Ayrıca şarap üretimi ilçenin önemli ekonomik faaliyetlerinden biridir. Balıkçılık da önemli bir geçim kaynağıdır. Sizlere son olarak da Hoşköy'de bulunan deniz fenerinden bahsetmek istiyorum. Sultan Abdülmecit tarafından bin sekiz yüz altmış bir yılında Fransızlara yaptırılmıştır. Tamamen demir olan fenerin yapımında kaynak kullanılmamış. Metaller cıvata ile tutturulmuştur. Yerden yüksekliği yirmi metre ve bir o kadar da temelinin bulunduğu söylenmektedir. doksan altı kristalden meydana gelen fener kendi ekseni etrafında üç yüz altmış derece dönerek görev yapar. Her tam dönüş yirmi saniyede gerçekleşir ve bu sürede dört kez çakar. Eskiden gaz lambasıyla çalıştırılan fener şu anda elektrikle çalışıyor.
Evet, şimdi başladığımız yerden de kapanışı yapalım istedik. Tekrardan Uçmakdere'ye geldik. Ve bu aşağıda göstermiştim yamaç paraşütlerinin yapıldığı yer var diye. E, oraya geldik. Hem böyle küfü-, ufak bir kafesi var. Orada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. E, yamaç paraşütü yapmak isterseniz eğer fiyatını öğrendim. E, buradan kalkan yamaç paraşütü fiyatı bin iki yüz elli lira. Biraz daha yüksekten, yani dağın tepesinden kalkan bir yer daha varmış. E, oranın fiyatı da iki bin liraymış. Burada e, atlamak istediğinizde yaklaşık sekiz on dakika bir uçuş süreci varmış ama yukarıdan tepeden atladığınızda da on beş dakikalık bir, e, uçuş süresi varmış. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.